Şu anda bizleri izleyen herkese sıcacık bir merhaba. Ben Ömer Memikbeşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevindirici, heyecanlandırıcı, mutlu edici bir video ile karşınızdayım. Konumuz The Last of Us bilgisayara gelir mi? Bunun için çok güçlü iki iddia var. Sene iki bin on dört. Bilgisayarımdan The Last of Us gameplay'leri izliyorum. Ama tamamen hikaye odaklı izlemiyorum. Atmosferini seyrediyorum, oynanışına bakıyorum. Diyorum ki efsanevi bir şey bu. Ben bu oyunu bir gün oynayacağım. Sırf bir gün oynayabilmek için hikayenin tamamını açıp okumadım, izlemedim. Karakterleri, konuyu falan biliyorum tabii ama açıp da sonuna kadar izlemedim. PlayStation alabilirdim evet ama oyun bilgisayarı toplamayı tercih ettim. Daha karlı olur diye düşündüm. O zamanlar dolar sadece iki liraydı. iki bin altı yüz liraya zamanın en iyi bilgisayarını satın aldım. Ardından bilgisayarımı aldıktan yedi sene sonra, yani bugün bir haber gördüm. O da ne? Sony, Epic Games'le deli bir paraya anlaşmış. PlayStation oyunları bilgisayarı Epic Games üzerinden gelebilirmiş. Hem de dört oyunu. Yok artık. Allah! Daha ne isterim diye düşündüm. Acaba dedim The Last of Us da bilgisayara gelir mi? Şimdi bu çok güçlü bir ihtimal. Çünkü bu işte deli paralar dönüyor. Bugün Epic Games üzerinden birçok haber sızdırıldı. Bu haberler öylesine önemli ve öylesine heyecanlandırıcı ki inanamayacaksınız. Bildiğiniz üzere Epic Games ve Apple arasında bir dava süreci var. Bu dava hala devam ediyor. Bugüne kadar pek çok ticari faaliyet basına sızdı. Bunlar arasında Apple'ın App Store üzerinden elde ettiği kardan tutun, Epic Games'in ücretsiz oyunlar için ne kadar ödediğine kadar çeşitli bilgiler var. Ama bugün öylesine bir bilgi sızdı ki... Yanlışlıkla sızan bir bilgiye göre Epic Games'e Sony devasa bir paraya anlaşmış. Bu para öylesine büyük ki dudak uçuklatan cinsten. Sony ile hangi şirket bu kadar büyük bir meblağa anlaşır diye sorarsak aklımıza Epic'ten farklı şirket gelmez. Oyuncu dostu şirket Epic Games. Bu iki şirket tam tamına iki yüz milyon dolarlık özel oyun anlaşması imzalamış. Epic Games, Sony ile bu kadar büyük paraya neden anlaşsın? Niçin anlaşsın? Sanırım soru işaretleri kafanızda birer birer kayboluyor. Oluşan sorularla cevaplar da birer birer yerini buluyor. Öylesine bir haber ki bu, tüm P C platformu dünyasını yerinden sarsıtacak. Yer yerinden oynayacak. The Last of Us'ın bilgisayara geldiğini düşünsenize. Epic Games'in harcadığı iki yüz milyon dolara ulaşması kaç hafta sürer? Ya da kaç gün? Başarısını konsol sattıran özel oyunlar üzerine kuran Sony, geçtiğimiz yıllarda aldığı bir kararla herkesi şaşırttı. Şirket sahip olduğu özel oyunları P C platformuna da çıkarmaya başladı. Bunun ilk örneği ise Horizon Zero Dawn oldu. Horizon çıkınca herkes bir şaşırdı. Neler oluyor dendi. Sony nasıl olur da PlayStation'ı özel olarak çıkardığı bir oyunu P C versiyonuna da çıkardı.
Sony PlayStation satmak için çıkartmıyor muydu bu oyunları diye düşünenler aldı başını gitti. Aslında işler zannedildiği gibi değildi. Altında yatan gerçek çok farklıydı. Sony ardından bir bomba daha patlattı ve Days Gone'ın P C sürümünü duyurdu. Yok artık, daha neler. Days Gone on sekiz Mayıs tarihinde PlayStation'a özel olmaktan çıkıyor. Asıl bomba bu değil. Bu bir yan sanayi. E, tabii oyun olarak değil, haber olarak söylüyorum. Days Gone'ı daha oynamadım. on sekiz Mayıs'ta gelince deneyim edip oynayacağım. Asıl bomba ne dediğinizi duyar gibiyim. Yavaş yavaş oraya geçiyoruz. Epic Games'te Sony dört ile altı oyun için iki yüz milyon dolarlık bir anlaşma imzaladı. dört ile altı mı? Ne diyorsun sen ya? altı oyun dedi adam ya. Evet evet, gerçekten altı oyun. altı tane PlayStation oyunu P C'ye geliyor. Sizce hangi oyunlar gelecek? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Söz konusu oyunların hangileri olacağı ya da başka bir detay ortaya çıkmış değil. Ancak bugüne kadar Epic Games platformuna özel olarak çıkan sadece iki Sony oyunu var. Bunlar Predator Hunting Grounds ve Ready Set Heroes. Anlaşmanın dört ila altı oyun için olduğunu düşünürsek birkaç yapımın daha platforma geleceğini kesin gözüyle bakabiliriz. Kim bilir? Belki de iki bin on sekiz yılında çıkan God of War ya da iki bin on üç yılında çıkan The Last of Us sadece bu platforma özel olur. The Last of Us'ın P C'ye çıkması yüksek ihtimal mi? Elbette yüksek ihtimal. Düşünsenize çıktığını. Epic Games ilk günden çökmezse ben bir şey bilmiyorum. Çünkü sırf bu oyunu P C'de oynamak için izlememiş ve konsolda oynamamış binlerce oyuncu var. Belki de on binlerce. Burada biraz Saruman'a bağlamış olabilirim. Hani o tepedeki konuşması var ya, biraz o olmuş olabilir orada. PlayStation'a özel olarak çıkan oyunları P C'de oynamak bir zamanlar hayaldi. Şimdi seneler ilerledikçe hepsi gerçek oluyor. Bu arada o altı oyunun içinde Uncharted'da olması yüksek ihtimal. Ama ısrarla altını çizdiğimiz bir durum var. Söz konusu anlaşmada herhangi bir el sıkışmadan önce yapıldığından Epic ve Sony'nin nasıl bir anlaşmaya varmış olabileceğini henüz bilmiyoruz. Epic'in Sony'ye dört ila altı oyun için en az iki yüz milyon dolar teklif ettiği ve Sony'nin yanıtını beklediği biliniyor. Yani Sony derse ki bu kurtarmaz, dört yüz milyon ver, Epic Games çıkartıp şak diye verecek dört yüz milyonu. Bu anlaşmadaki ifadeler biraz belirsiz ve kafa karıştırıyor. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Oyun başına iki yüz milyon dolar mı yoksa dört ila altı oyunun tümü için iki yüz milyon dolar mı? Bunun cevabı belirli oyunlara bağlı olmasıdır. Yani sadece The Last of Us için iki yüz milyon dolar verebilirler. Yalnız şu anlaşılmasın, her PlayStation özel oyunu P C'ye gelmeyecek. Yoksa PlayStation özel kelimesinin ne anlamı kalır ki? Bazı PlayStation özel oyunlarının P C'ye gelmesiyle yeni bir dönem açıldığını söylemiştik. Fakat bu açılan dönem daha çok Sony'nin yeni pazarlama ve reklam kampanyası gibi göründüğünü belirtmekte fayda var. Zira PlayStation Worldwide Studios Başkanı yaptığı açıklamalarla da bu kanıyı destekler nitelikte.
Başkan tarafından yapılan açıklamalara göre Horizon Zero Dawn'un P C'de çıkması aslında tamamen PlayStation'la daha çok oyuncuyu tanıştırmak ve ne kaçırdıklarını onlara göstermek üzerine kurulu. İnsanlara farklı fikirlere açık olduklarını göstermek istediklerini söyleyen Hermen Hulst, Xbox gibi her oyunlarını P C'ye çıkarmayacaklarını belirtiyor ve Horizon gibi birinci parti A A A bir oyunun P C'de çıkmasının diğer özel oyunları da P C'de görebileceğimiz anlamına gelmediğini söylüyor. Sony ve PlayStation taraflarında P C'ye gelecek oyunlarla ilgili bazı çelişkili açıklamalarda bulunsa da artık daha fazla PlayStation özel oyununun P C'ye geleceği kesinleşmiş durumda. Hatta Sony çok sevilen beyzbol serisi M L B The Show'u iki bin yirmi bir yılında P C'ye getireceğini duyurmuştu. Fakat başka hangi A A A oyunların bilgisayarımıza geleceği henüz bilinmiyor ve ortaya çıkan her şeyin şu an için dedikodu olduğunu belirtmekte fayda var. Peki The Last of Us P C'ye gelir mi? Bununla alakalı elimizde çok güçlü bir teori var. Bu teori ise serinin geliştirici stüdyosu Naughty Dog'un vermiş olduğu iş ilanı. The Last of Us'ın P C'ye gelebileceğine dair ortaya çıkan en büyük kanıt, Sony bünyesi altında sadece PlayStation özel oyunları çıkartan Naughty Dog'un vermiş olduğu iş ilanı. Yeni bir grafik programcısı arayan stüdyo, başvuru formunda hem A M D hem de Nvidia temelli yeni grafik mimarilerini anlaması bekleniyor. Burada ilgi çekici olan şey Nvidia'nın da dahil olması. PlayStation dört ve yeni nesil PlayStation beş bildiğiniz üzere A M D ekran kartıyla çalışıyor. Ayrıca bunun yanı sıra Naughty Dog işe başvuran adaylardan DirectX on iki, Vulkan veya diğer modern grafik işlemcilerinde ve konsol veya P C programcılığında deneyim sahibi olmalarını bekliyor. Bu da akıllara direkt olarak The Last of Us'ın P C için hazırlanıyor olabileceği ihtimalini getiriyor. Bazı eleştirmenler bu iş ilanının PlayStation beş uyumluluğu için verildiğini söylese de aranan niteliklere bakıldığında Naughty Dog'un The Last of Us'ın mevcut her platformda sorunsuz çalışmasını istediği belli oluyor. Bu arada PlayStation özel platformunda P C'ye geçecek olan Days Gone'ın da yeni ekran görüntüleri paylaşıldı. Oyun P C'de ultra geniş monitör desteği, kilitsiz kare hızı ve geliştirilmiş grafiklerle birlikte artırılmış detay seviyesi, görüş alanı, bitki örtüsü çizim mesafeleri sunacak. Sistem gereksinimleri de dudak uçuklatan cinsten. Teknoloji sürekli geliştiği için ve P C sektörü de her zaman ilerlediği için önerilen sistem biraz yüksek olabilir ya da ortalama denilebilir. Bildiğiniz üzere Days Gone'ın ikinci oyunu iptal edildi. Bunun temel sebeplerinden biri de ilk oyunun çok iyi eleştiriler almamış olması. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Days Gone neden başarısız oldu? Ya da size göre başarısız mıydı? Days Gone'ın başarısız olduğunu düşünen oyuncular başlıca şu sırayı listeliyor. Kopuk hikaye anlatımı, anlamsız görev yapısı, performans sorunları. Days Gone'ın Metacritic puanı yetmiş. Ancak bu puanı bile hak etmediğini söyleyenler var. Şahsen tekrar belirteyim, ben oyunu oynamadım. on sekiz Mayıs'ta çıkınca tekrar oynayacağım ve yorumlarımı bu videonun altına yazacağım.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.